Arkadaşlar Oto Start kanalından herkese yeni bir videoyla merhaba. Bugün ikinci el bir araç çekeceğiz. Malum araba fiyatları çok arttı. Sıfıra gücümüz yetmiyor. Biz de ikinci el test edelim. Bu seferki test konumuz dizel motorlu arkadaşlar. Biliyorsunuz Civic genelde benzin ve LPG'li satılıyor. Belki satışların %90'ı benzin LPG'li. Dizel kısa bir süreliğine gelmişti. Şimdi bu aracı detaylıca inceleyeceğiz. Gelin önce bir tasarımına bakalım. Daha sonra sürüşte merak ettiğiniz bütün teknik verileri ben size anlatmış olacağım. Arkadaşlar test aracımız 2018 model makyajsız kasa, yani Elegance donanıma da sahip. Biliyorsunuz 2019'un son 3 ayında bu araç makyaj operasyonu geçirdi ve Elegance donanım makyajla birlikte çok daha dolu bir hal aldı. Test aracımızda olduğu gibi makyajsız Elegance donanım bir Honda Civic alırsanız ön tarafta gördüğünüz gibi mercekli bir aydınlatma grubuna sahip oluyorsunuz. Bunlar LED değil, sarı ampul şeklinde sinyallerimiz vesaire LED değil. Full paketinde LED farlar var. Makyajlı Elegance donanımda da full pakette olduğu gibi LED far sistemi geldi. Şimdi bu aracın full paketle ön taraftan başka bir farkı yok. Ama makyajlı versiyonunda bir de tamponda bir fark var. Buradaki parçalar, iki taraftaki parçalar ortadan bir çizgiyle birleştirildi. Şöyle yan profile dönelim. Gördüğünüz gibi araç bayağı uzun bir araç. C sınıfı bir araç ama aslında C plus gibi duruyor. Ve bu kadar uzun kasaya bence 16 inç bu jantlar çok küçük kalıyor. Honda'yı ben oldum olası eleştiriyorum jant konusunda. Gene bu kasada da evet çift renkli bir jant kullanılmış. Elmas kesim bir jant kullanılmış. Bu arada 215, 55, 16 inç ebatında lastik jant ölçümüz var ama jantların tasarımı gereği böyle sanki kapak gibi duruyor. Kapak jant gibi duruyor. Gene makyaj operasyonuyla yan taraftan bu jantlara el atıldı. Elegance donanım alırsanız siyah renkte ve 16 inçte jantla sahip olabiliyorsunuz. Makyajlı full paket bir Honda Civic alırsanız o zaman güzel bir jant geliyor. 17 inçlik sportif bir jant geliyor. Onun dışında Elegance donanım olduğu için kapılarda gördüğünüz gibi gövde rengine boyanmış. Kromajlı bir kaplama yok. Üst tavan çıtamız full pakette de var. Elegance donanımda da var. Yan dikiz aynamız otomatik olarak kapanmıyor. Gene makyajla birlikte gelen detaylar arasında onlarda. Arka tarafa geçiyorum. Honda'larda klasiktir biliyorsunuz, makyaj operasyonunda arka tarafa hiç dokunmazlar. Genelde ön yüzde ufak tefek değişikliklerle hallederler. Gene bu aracın arkasıyla makyajlı Elegance'ın arkası arasında hiçbir fark yok. Dizel olduğu için şu sağ tarafta ID Tech yazısını size gösterebilirim. Arka stoplarımız LED değil ama sanki böyle gece LED'miş gibi de yanıyor. Gene şuradaki Honda logomuz kırmızı renkte değil arkadaşlar. Bunu aksesuar olarak sonradan serviste taktırabiliyorsunuz. Bagaja geçmeden önce size anahtarını da göstermek istiyorum. Elegance donanımda maalesef anahtarsız giriş çalıştırma yok. Sustalı bir anahtarımız var. Buradan bagaja uzun bastığınızda bagaj aslında açılıyor ama sadece kilidi açılıyor. Bunu gelip elle kaldırmanız gerekiyor. Hatta tek seferde kaldıramadım bile.
Yalnız bagajı geniş. 519 litre yükleme kapasitesine sahip bir bagaj var. Solunda sağında böyle yumuşak keçe kullanılmış. Ama şöyle bir alt tarafı göstereyim. Bakın burayı açık yapmaları benim bir Honda kullanıcısı olarak hiç hoşuma gitmiyor. Bu arada burada bir tane de aydınlatmamız var. Karşılıklı eşya kancaları yer almıyor bagajda. Koltukları ise şurada gördüğünüz mandalları çektiğinizde 60'a 40 oranında yatırabiliyorsunuz. Bagajı da kapatmak istediğinizde bakın panelin içerisinde herhangi bir tutamaç yok. İlla ki şuradan tutup kapatmanız gerekiyor. İşte yağmurlu çamurlu havalarda elinizi kirletiyorsunuz maalesef. Şimdi sürücü koltuğuna geçeceğim arkadaşlar. Arka koltuğu anlatmayacağım çünkü Honda Civic'in çok fazla test videosu var kanalda. Gelin bir sürücü koltuğuna geçelim. Ben size bütün detaylarını orada anlatayım. Evet arkadaşlar, Civic'imizin, dizel Civic'imizin içerisindeyiz. Şöyle konsolu göstermek istiyorum size. Burada gördüğünüz gibi sadece dizel versiyonlarında tuş şeklinde vites ünitesi var. Diğerlerinde vites topuzu mevcuttu. Buradan tuşlara basarak hareket ettirebiliyorsunuz. Çevresinde de böyle güzel yeşil renkte vesaire aydınlatmalar koymuşlar. Güzel. Şöyle geri vitesi de bir göstereyim ben size. Geri görüş kamerasının yani netliği, çözünürlüğü çok iyi diyemem. Biraz böyle karanlık bir yapısı var. Benim kullandığım yani makyajlı versiyondaki multimedya daha farklıydı. Hem ebat olarak daha büyüktü hem de burada fiziksel tuşlar vardı. Makyajla geliyor zaten bu özellikler. Elegance donanımda bu şekilde bir multimedya alıyorsunuz. Full paket alırsanız bir üst versiyonunu alıyorsunuz. O multimedya daha hızlı, daha işlevsel, daha güzel. Elegance donanımda mesela normalde hayalet gösterge yok. Bu araçta var. Dizel olduğu için var. Normal LPG'li Elegance almak isterseniz bu şekilde dijital bir gösterge, renkli dijital gösterge paneli almıyorsunuz. Böyle bir fark daha var. Koltuk ısıtmamız mevcut. Elegance'da da full pakette de mevcut. Burada klima sistemi, klima ünitesi makyajlı kasada biraz daha değişiyor. Aynı zamanda şurada kullanılan parçalar vesaire değişiyor. Neyse sürüşüne bir çıkalım ufak ufak. Tabi araç dizel olduğu için kabin içerisinde dizelin motorun bu hırıltısını hem rölanti çalışmasında motor sıcakken duyuyorum ben, hem de yüksek devirlerde duyuyorum. Çok gürültülü bir dizel motor değil ama benzinli motoru gibi sessiz olmadığı için kabin içine, bir de kabin yalıtımı biraz daha iyi olmadığı için Honda kasalarda böyle biraz daha dizelin sesini içeride duyuyorum. Tabi malzemeler kaliteli arkadaşlar. Honda Civic'lerde bu zamana kadar hiçbir şekilde yumuşak malzeme kullanılmamıştı. Burada kullanılan malzemeler yumuşak. Tabi bu yumuşak malzemenin kullanılmasıyla beraber Honda Civic'lerde önceki nesillerde çok fazla trim sesi oluyordu. Bu FC5'te trim sesi yok mu? Tabii ki var ama önceki kasalarla kıyaslandığında kabul edilebilir bir seviyede trim sesi var. Makul bir trim sesi var. Trim sesinden ziyade aslında bence Civic'in dezavantajı yol sesini biraz daha fazla alıyor olması. Alt yalıtım çok iyi değil. Özellikle 90 kilometreyi geçtiğinizde yol gürültüsünü biraz daha fazla duyuyorsunuz. Rüzgar sesi o kadar değil. Rüzgar sesi 110-120 kilometreye kadar çok fazla yok ama yol sesi bence bir miktar yüksek sayılabilir. Elegance donanım olduğu için koltuklarımız kumaş. Bu kumaşın kalitesine çok iyi diyemeyeceğim gene.
Yani deri kaplamalı versiyonlar var. Full paket alırsanız deri kaplamalı alıyorsunuz. Kumaşlar orta kalitede. Süngeri yalnız kaliteli sayılabilir. Koltukların rahatlığı vesaire yeterli seviyede ihtiyacınızı karşılayacaktır. Koltuklarla ilgili şunu da eklemek istiyorum. Sürücü koltuğunda elektrikli bir ayar yok. Full paket alsanız dahi elektrikli ayar yok. Sadece makyajlı kasa full paketlerde elektrikli bel desteği geldi. Sürücü koltuğunu manuel olarak aşağı ve yukarıya ayarlayabiliyorsunuz ama yolcu koltuğunu maalesef yukarı yönde ayarlama yapamıyorsunuz. Yolcu koltuğu sabit. Sadece ileri geri hareket ettirebiliyorsunuz ve oturma pozisyonu çok alçak olduğu için özellikle kısa boylu insanlar yolcu koltuğunda, ön yolcu koltuğunda gerçekten rahatsız oluyor. Onun dışında arabanın içerisi geniş arkadaşlar. Arka diz mesafesi geniş. Yani diz mesafesini ben çok fazla çekmedim çünkü kanalımda diğer versiyonları olduğu için, ama geniş bir araç. Sınıf ihtiyaçlarını, hacim ihtiyaçlarını karşılayan bir araç. Özellikle burada kullanılan malzemelerin FC5 kasada kalitelendirilmesiyle beraber de kabin içinde kalite hissiyatı da artıyor. Şimdi size hızlıca KAAN Elektronik'in KN Master markalı AK100 modelini, araç kamerasını tanıtmış olacağım. Ürünümüz Türk malı arkadaşlar. Direkt dikiz aynanıza monte edebilirsiniz ve her araca uyumlu. Aynı zamanda ürünün arka tarafında kullanılan bu yumuşak süngerler sayesinde kendi dikiz aynanıza da zarar vermeden uzun süreler kullanabilirsiniz. Ürünün sol tarafında bulunan kamerayı dışarıya doğru açabilir. Yükseklik ve alçaklık ayarını da yapabilirsiniz. Kutu içeriğinden hızlıca bahsedeyim. Bir tane dikiz aynamız, ön kameramız dikiz aynasına monte şeklinde geliyor. Bir tane arka kameramız geliyor. Arka kamerayı ön tarafa bağlayacağımız bir ara kablosu ve ürünün elektrik desteğini sağlayabileceğimiz çakmaklık şarj girişi de beraberinde geliyor. Full ekran bir görüntüsü var. Dokunmatik ekranına bir tıkladığınızda kamera moduna, diğer tıkladığınızda alttaki düğmeye tıkladığınızda ise tekrar ayna moduna geçebiliyorsunuz. Bu arada en güzel özelliklerden birisi ön kameranın çekim açısı 170 derece, arka kameranın ise 140 derecelik bir çekim açısı var ve 60 Hz kayıt yapabiliyor, hızlı kayıt yapabiliyor. Bu da yüksek hızlarda seyrederken görüntünün biraz daha net olmasına katkı sağlıyor. Döngüsel kayıt yapabiliyorsunuz. Eski kayıtların üzerine yeni kayıt yapabildiği için hafıza probleminiz tamamen ortadan kalkmış oluyor. Peki kaza yaptım, o görüntü silinir mi derseniz ise hayır. Araçta bulunan G sensörü darbeyi hissederek onu farklı bir klasörde kaydediyor ve böylece o dosyalara çok daha kısa sürede ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda ürünün arkasında iki tane dahili hoparlörümüz bulunuyor ve ses kaydı da alabiliyorsunuz. Son olarak bir de dahili bataryasından bahsetmek istiyorum. Siz araçta yokken bile G sensörü sayesinde aracınıza bir çarpma olduğunda kayda başlayabiliyor. Bunu da dahili bataryasından sağladığı enerjiyle yapıyor. Siz de bir araç içi kamera almak istiyorsanız KN Master'dan, Kaan Elektronik'ten AK100 modelini tercih edebilirsiniz. Oto Start abonelerine özel de aşağıdaki linke de bırakacağım ben. Oto Start 10 indirim kodunu kullanarak sepetinize ekstra %10 indirim sağlamış olursunuz. Bu %10 indirim sadece kamerada değil, Kaan Elektronik'ten yaptığınız bütün alışverişler için geçerli. Gerek motosiklet parçası olsun, gerek araba aksesuarı olsun, bütün ürünlerden bu indirimi alabilirsiniz. Süspansiyon konforunu konuşacak olursak, önceki nesil Civic'lerde benim eleştirdiğim bir noktaydı süspansiyonun bu çalışması, çalışma sesi daha doğrusu.
Ama bu kasa Civic'te süspansiyon konforu arttırılmış. Arka tarafta tam bağımsız süspansiyonlarımız var. Bu hem yol tutuşa artı kazandırıyor hem de arka taraftaki konfora gerçekten artı kazandırıyor. Şehir içinden, yamalardan vesaire geçerken araç konforlu hissettiriyor. Aslında Civic otoyolda, otobanda biraz daha konforlu hissettiren bir araç. Ama bozuk zeminlerde de eğer ki keskin çukur veya keskin tümsek yoksa araç konfor ihtiyacınızı kesinlikle karşılayacak seviyede. Ama çukurlar ne zaman keskinleşirse, sertleşirse işte o zaman süspansiyonun bu bamgüm çalışmasını biraz daha hissedebiliyorsunuz. Ama genel olarak şunu söyleyebilirim. Bu zamana kadarki Civic'ler içerisinde en konforlu süspansiyon bu kasada mevcut. Şimdi bizim asıl olayımız tabii dizel motor. 120 beygir gücü, 300 Nm'de torku var. Bu motorun kağıt üzerindeki verileri bunlar. 9 ileri ZF imzalı bir şanzıman var. Honda'larda kullanılmamış, daha önce kullanılmamış bir şanzıman. Bu şanzıman gerçekten kaliteli. F1 şanzımanımız da var direksiyonun arkasında. Buradan da vitesi küçültüp arttırabiliyorsunuz. Şehir içi kullanırken bu aracı gerçekten pürüzsüz bir kullanışı var. Vites geçişlerini hiçbir şekilde hissetmiyorsunuz. 120 beygir ve 300 Nm tork da sizin ihtiyacınızı karşılayacak bir seviyede. Güç istediğinizde araç size istediğiniz gücü anında sunabiliyor. Tabii şanzıman motor uyumu da çok güzel olduğu için gaza bastığınız anda motor tepkisini hızlı bir şekilde alabiliyorsunuz. Ekstra olarak şuradan spor moda aldığınızda bu sefer araç biraz daha üst devirlerde kalıyor. Sizin daha performanslı süreceğinizi düşünerek sportif modda gaza bastığınızda tepki süresi biraz daha kısalıyor. Eğer ki bu da sizi memnun etmeyecekse spor moddayken vitesi küçültüp gaza bastığınızda anında tepkiyi hissedebiliyorsunuz ve çok güzel de devir çeviriyor araba. İnanılmaz bir hızlanması var. Sportif sürüşlerde Honda'nın bu zaten kaliteli de direksiyon yapısından dolayı güzel virajlara girersiniz. Performans isteyenler için bu araba ihtiyaçları karşılayacak seviyede. Rampada, yük altında vesaire 300 Nm tork bütün ihtiyacınızı karşılar. Zaten bu dizelin böyle biraz daha istenmesinin sebebi o yüksek torku sunmasından dolayı. Yani Honda bu zamana kadar hep LPG'li üretti. Hep benzin LPG'li, atmosferik benzin LPG'li daha doğrusu. Onları üretti. Biraz daha o motorun tork ihtiyacı vardı. 125 beygir, evet beygir ihtiyacınızı karşılayacak seviyede ama torku olmadığı için o atmosferik motorlarda ve maksimum gücü üst devirlerde böyle 4000 devirlerde sunduğu için rampada özellikle benzinli motorlarda, LPG'li versiyonlarda insanlar biraz daha pişmanlık yaşadılar. Biraz daha memnuniyet düştü. Ama bu dizel motor bu beklentisi olan insanların ihtiyaçlarını tamamen karşılayacak seviyede. Sportif sürüşlerde de bu 9 ileri şanzımanla beraber vites oranları küçük olduğu için çok daha hızlı anında tepki alabiliyorsunuz araçtan. Aynı zamanda aracın yol tutuşu da gerçekten güzel. Yani şu virajları 60 ile 70 ile dönebilmek güzel. Yalnız Honda'larda şöyle bir şey var. Önden biraz daha fazla kopuyor araç. Sert viraja girerseniz sanki ön taraf biraz daha kayacakmış gibi, arkayı biraz daha kenara atacakmış gibi Ama tabii bir de şöyle düşünmek lazım arkadaşlar. Honda bu aracı üretirken performans birinci önceliği değildi. Asıl öncelik tüketimdi ve insanların bu dizel beklentisiydi. Biliyorsunuz eskiden dizele biraz daha rağbet fazlaydı. Şu son dönemde popülaritesi biraz düştü ama Honda'lar ve hatta Japon grubu biraz daha dizel konusunda geri kalmıştı, zayıf kalmıştı. İşte Honda bu dizel motoru getirdi ki getirdi ama aslında dizel gene çok satmadı. Yani beklenen satış rakamlarına gene ulaşmadı. Bu motorun asıl amacı ekonomik sürüş. Hem size istediğiniz performansı, istediğiniz torku sunuyor hem de ekonomik sürüş yapmanızı kolaylaştırıyor bu araç. 9 ileri şanzımanla beraber özellikle sakin kullanımda mesela şuradan Econ modu açtığımda ben yüksek hızlarda özellikle 110-120 kilometrelerde gerçekten araç düşük devirlerde kalıyor. Bu da sizin ekonomik sürüş yapmanıza olanak sağlıyor. Bu araçla şehir içinde 5 litrelerde rahatlıkla gezerseniz, bunu abartmadan söylüyorum. Uzun yola çıktığınızda eğer ki gerçekten gaz tepkilerine dikkat ederseniz, hassas kullanırsanız 3-3,5 litre çok rahat yakalarsınız diye düşünüyorum. Ortalama tüketimim ben test boyunca 5.6 litre yapmıştım. Ki bu 5.6 litrelerde de ben gazladım. Bu şanzımanın bu güzel çalışmasıyla beraber arabayı sportif modda kullanmak benim hoşuma gitti. Ondan dolayı da 5.6'lara çıktım ama eğer ki siz sakin kullanırsanız şehir içi yani 5 litre 5.5 litre arasında kalırsınız diye düşünüyorum. Şöyle bir durup 0-100 göstereceğim ben bir de size. Düz bir zemin bulduğumda tam sıfırlansın. Şu an dip gaz yaptım. Patiye düşmedi. Güzel kalktık. 55, 70, 90, 100. Evet, 0-100 hızlanması bu şekilde. 120 gayet de güzel. Yolumuz bozuk olmasına rağmen 140 kilometreye ulaştım ve çok böyle beni tedirgin etmedi. Ama rüzgar sesi ve yol sesini biraz fazla alıyorum. Mesela şu tarz virajları bu arabayla rahatlıkla dönebilirsiniz. Fren tepkisi de güzel, fren dozajı da güzel. Ama dediğim gibi sanki araba böyle önden kopmaya biraz daha müsait gibi. Yalnız çok güzel hızlanması var arkadaşlar. Yani performans isterseniz bu araç size performansı tam anlamıyla verecektir. Sınıf ihtiyaçlarını karşılayacaktır. Eğer ki tüketim istiyorsanız da düşük tüketim değerlerini yakalayabilirsiniz. Mesela yüksek kilometre hıza çıktığımda tekrar şöyle bir şey göstereceğim. Ben size Drive moduna aldım, Econ modunu açtım. Sakin kullandığımızı varsayalım. 85 kilometredeyiz. Hafif de rampa çıkıyoruz.
2000 devirin altında kalıyorum ben. Böyle 110 kilometreye çıktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2000 devirdeyiz. Hatta 9. viteste miyim diye bakıyorum. 9'a geçiriyorum. Bakın 9. vitesteyiz şu an. 111 kilometredeyiz. 1600 devir çeviriyor. 120 kilometrelere çıktığınızda dahi bu araç 2000 devir altında kalıyor. İşte böyle düşük devirlerde kalmasıyla beraber otoyol süratlerinde, otoban süratlerinde bu araç çok daha ekonomik bir araç oluyor. Tüketiminizi aşağıya çekiyor. Şimdi peki bir de şöyle konuşalım. Honda Civic'te bu motor alınır mı? Ekonomi isteyenler aslında Honda Civic'te LPG'ye yöneliyor. Çünkü hem alırken ucuz dizele göre hem de LPG'nin bu yarı fiyatlı olmasından dolayı tüketim baya baya aşağılarda, baya baya ekonomik. Ama LPG'nin işte böyle bir performansı yok. Yani bu araçtaki gibi torku yok ve maksimum torku düşük devirlerde size sunmuyor. Dediğim gibi LPG'li versiyon 4000 devirlerde size bir performans sunuyor. O da bu kadar performanslı bir araç değil. Performans ve ekonomi isteyenler dizele yönelmesi gerekir. Eğer ki sadece ekonomi odaklıysanız tabii ki LPG almanızı tavsiye ederim. Ama sadece performans odaklıysanız dizelde değil, 182 beygirlik bir makine var biliyorsunuz. Bence performans isteyen arkadaşlar o araca bakması gerekir. Dizelin avantajı sorunsuz ve kusursuz çalışan bu ZF imzalı 9 ileri tam otomatik tork konvertörlü şanzımanlı. Gerçekten bu şanzıman daha güzel. Yani diğer CVT şanzımanlarda böyle üst devirlerde dayayıp hızlanma hissiyatınızı vesaire o törpülüyor biraz daha ama bu şanzıman performans istediğinizde size performans sunuyor. Şehir içi konforlu sürüş istediğinizde de size konforlu sürüşler sunan bir şanzıman. Yalnız dizel alırsanız şunu unutmamanız gerekiyor arkadaşlar. Honda Civic'in FC5 kasa Honda Civic'lerin hiçbirinde olmayan bir özellik var. Sadece dizel kasalarda. Aktif yaya koruma sistemi. Bu sistem ne diyeceksiniz? Aracı olası önden çarpmalarda 4 tane sensör var tamponun altına yerleştirilmiş. Bu sensörler bir çarpışma algıladığında kaputu yaklaşık 15-20 santim yukarıya kaldırıyor. Trafik kazalarında yaya genelde ilk çarpmada değil de çarptıktan sonra kafasını arabanın kaputuna çarpmasıyla beraber işte kafa travmasından sonraki yaralanmalar ölümcül kazalara sebebiyet verebiliyormuş. Onun için ilk başta Volvo bu sistemi geliştirmişti. Volvo'dan sonra diğer firmalar tabii bu sistemi kullandılar. Honda'da da sadece dizel kasada bu sistem var. Eğer ki dizel alacaksanız bu sistemi de almış oluyorsunuz, bunu unutmayın. Elegance alsanız da bunu alıyorsunuz. Full paket alsanız da bunu alıyorsunuz. Bu sistemin Türkiye şartlarında şöyle bir dezavantajı var. En ufak çarpmada dahi bu sistem aktif olarak çalışıyor. Kaputu yukarıya kaldırıyor. Tabii sizin aracınızda belki tamponda çatlak dahi olmayacak bu kadar ufak bir arızadan dolayı siz bu aracı servise götürdüğünüzde 4 sensörün parasını artı işte oradaki beyinleri ve kaputtaki bu sistemin parasını ödemeniz gerekiyor. Yani Avrupa şartları düşünüldüğünde aslında çok güzel bir sistem. Yayayı koruyan bir sistem. Ama bizim ülkemizdeki şartlar düşünüldüğünde biraz dezavantaj olabilir. Daha sonrasındaki tramer işlemesi, işte hasar kaydı vesaire.
Bu süreçler araç sahibini yorabilir. Tabi bu sistem FC5 kasa sadece bu araçlarda var demiştim. Dizel araçlarda var demiştim ama yeni çıkan Honda Civic'lerde de standart olarak bu sistemi sunuyor Honda bize. Genel olarak dizel Civic ile ilgili benim söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bilgilendirici bir video olmuştur. Gene merak ettiğiniz varsa yorumlar bölmesine yazarsanız cevaplamak isterim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.